Öyle mağduriyetler var ki mesela ben kendi adıma söylüyorum. Telafisi asla hiçbir zaman mümkün olmayacak bir kayıp yaşadım. Annemi kaybettim ben. Bu hukuksuzluklardan, yaşadığımız bu hukuksuzluklardan ötürü bu süreç içinde annemi kaybettim. Aslında annemden hemen bahsetmek istiyorum burada. Bu operasyondan yaklaşık bir sene önce annem ağır bir kanser tedavisi geçiriyordu ve bütün ilaçları, bakımı, tedavisi, bütün bu sürecinde her zaman her aşamasında ben yanındaydım annemin. Olması gerektiği gibi. Ancak operasyonla beraber tutuklandım ve tabii tüm bu süreçlerde onu yalnız bırakmış oldum. Bırakmak durumunda kalmış oldum. Bu operasyona olaylardan önce sağlığı iyiye giderken, tedavisi gayet olumlu sonuç veriyorken bir anda yaşadığı bu travmayla, şokla beraber ani bir tekrar başa dönme oldu. Ve e, hızlı bir şekilde hastalığı tekrar ilerledi e, ve benim e, tutukluluğumun yaklaşık onuncu ayında Eskişehir cezaevindeyken annemi kaybettim. Elif'ciğim, aynı durumu sen de yaşadın. Hatta Eskişehir cezaevindeyken beraber arka arka yaşadık bunu. Sen de babanı kaybettin. Burada ben hazır yeri gelmişken Eskişehir cezaevinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü Eskişehir cezaevi teknik altyapısı, fiziki koşulları, donanım, idare vesaire birçok açıdan gerçekten koşulları en zor olan yerlerden birisiydi. Düşünün, annemin vefatını ailem bana haber vermek üzere cezaevine geliyor ve aileme izin verip bunu bana bildirmeleri bir gün sürüyor. Dolayısıyla prosedür akışının ağırlığından dolayı cenazeye yetişmem mümkün olmadı. Maalesef bu süreçte otuz altı tane anne baba hayatını kaybetti ve birkaç istisna dışında arkadaşlarım anne babaların cenazesine yetişemediler, katılamadılar. Annelerin babaların en zor zamanlarında, son zamanlarında yanlarında bulunamadık. Bize en ihtiyaçları olduğu anlarda aslında yanlarında bulunamadık, cenazelerine dahi katılamadık. Hatta e, dün e, bir arkadaşımızın yine sanık olan ve tutuklu olan, Silivri cezaevinde tutuklu olan bir arkadaşımızın annesinin vefatı üzerine dün cenaze törenindeydik. Bir istisna olarak gerçekten sevindirici bir durum oldu. Arkadaşımız katılabildi cenazeye. Bu arada yeri gelmişken tekrar annesine Allah'tan rahmet diliyorum.